Evet arkadaşlar selam. Bugün 151 binder Master Set diziyoruz. Sıfırdan dizeceğiz. Ve size birkaç, hani bilmeyen arkadaşlar için binder sıfırdan nasıl dizilir, hangi kartların hangi sıralamasına dikkat edilir, onlara göre tek tek dizeceğiz. Bakalım elimizde şöyle normal basic ve holo kartlar var. Bunlar basic şekilde olanlar. Burada da Illustration Rare ve Special Illustration Rare'ler var. Evet, bayağı bir kart topladık tabii. Kart Show'da da satacağımız için. Evet, bakın burada ne var? Bunu çoğu kişi sever. Binder'ın en değerli kartı. Evet, buna da sıra gelecek. Charizard'ımız. Evet, şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. İlk kart, yani bilenleriniz vardır ama bilmeyenler için 151 serisi 165'e kadar basic kart içeriyor. Onu videoda da görebilirsiniz. Kartı ekrana koyabilirim eğer gözükmezse. Burada 001'e 165. Yani bu 165 tane normal kartın bir numaralı kartı Bulbasaur oluyor. Tabii ki bundan iki tane koymalıyız. Bu normal non-holo dediğimiz, yani holografik olmayan kart. Bunu buraya koyacağız. 001. Bunun elimizde şu an reverse olmadığı için burayı boş bırakacağız. Bu arada binder'ım 12 paket olarak geçiyor. Yani bir sayfada 12 tane kart sığıyor. Arka yüzeyde bu şekilde. Böyle devam edeceğiz. Şimdi burayı boş bırakıyoruz. İkincimiz ne? Burada yine görürsünüz. 02 Ayvazar. Ama burayı boş bırakacağımız için Ayvazar da buraya geliyor arkadaşlar. Bunun da reverse'ü yok elimizde. Yani sıfırdan böyle paket açtıkça, kart show'lardan satın aldıkça bunları dizeceğiz. 03, evet 3 numaramız Venusaur EX. Bunu da 2 buraya, pardon 3 buraya gelecek. Venusaur EX. Evet 4 Charmander'ın non-holo'su buraya. Bunun yanına da bizim diğer paketten çıkan, Charizard Box'tan çıkan, izleyenler hatırlayacaktır, promo var. Yani reverse olmadığı için bu promoyu bunun yanına koyacağım. Evet, Charmander tamamlanmış oluyor. Sonra Charmeleon'un 5 numaranın normal kartı olmadığı için şu an elimde. Buraya da holosunu koyacağız. Bu da o promolardan biri bu arada. İzleyenler yine hatırlayacaktır.
Evet. Bu da onun yanında Charizard EX arkadaşlar. Ya bunu da normalde şu Venusaur EX olması lazım ama ben şimdilik bu Charizard EX koyacağım. Boş durmasın. Normalde o şunun EX versiyonu olması lazım. Zaten burada da numarası var. Bunun 6 numara olması lazım normalde. Evet, 7 Squirtle. Squirtle bu da non-holo. Yanı boş kalacak. 7 dedik. Evet, öbür sayfadayız. 8, 9, 10 numara. 10 numaramız Caterpie'nin non-holo'su. Evet, karıştırmayalım. Doğru değil mi? 7, 8, 9, 10. 11 Metapod non-holo. Kırışmasın. Evet, güzel bir set olacak arkadaşlar. Siz de bunları tamamlıyor musunuz, kovalıyor musunuz? Onu da yorumlarda bildirebilirsiniz. Ya daha çok benim elimde aslında bu arada 12. Bunu da atlamayalım. 12'miz Butterfree, 11, 12 Basic. Benim elimde daha çok, yani satış yaptığım için Basic karttan çok Illustration Rare'ler var. Yani daha çok bizim Basic kartlara ihtiyacımız olacak gibi. Onları da paketten buluruz umarım. Evet, 13 Non-Holo Weedle. 15 iki tane Beedrill var. Aslında iki tane holo denk gelmiş bana. Ben şimdilik bunları koysam mı sonra değiştirebilirim. 13, 14, 15. Şimdi iki tane holo koyuyorum. Ama reverse holo geldiğinde buraya reverse holo'nun gelmesi lazım. Yani burada normalde soldaki basic non-holo olması lazım ama değiştirebiliriz elimize geldiğinde. Evet, 16 PG. PG'de non-holo, gördüğünüz gibi herhangi bir parlaması yok. Burayı boş bırakacağız reverse holo'su için. Pidgeotto 17 non-holo. Evet, 19 Rattata 17, 18, 19 Rattata buraya. Evet, ikinci ve üçüncü sayfamızda bu şekilde çok eksiğimiz var. Bunların da hangileri olduğunu size videoda göstermeye çalışacağım. 20 Raticate. Evet, Raticate aslında tam demek istediğim bu. Bir non-holo, bir tane reverse holo. 20 numara atlamayalım. 20 Raticate. Raticate reverse holo. Evet, sırada 21 Spearow'un non-holo'su. O da buraya. Yani çok güzel gözüküyor. Böyle hepsi tamamlandığında çok güzel gözükecek. 23 Ekans. 21, 22, 23'ün non-holo'su buraya.
Sırada 27 Sandshrew. 23, 24, 25, 26, 27. Bu da buraya gelecek. Sırada 30 Nidorina. 27, 28, 29, 30. Bunlar hep non-holo, birer tane var maalesef. 31 Nidoking. Ya çok güzel bir seri. Bu bizim çocukluğumuzun ilk nesil Pokemon'ları olduğu için yani bu setin yeri hepimizde ayrı. 31, 32, 33, 34 Nidoking. Nidoking Holo. Tamam, seni de buraya koyalım. Reverse'ün yok henüz. 35 Clefairy. Bu reverse olduğu için 34, 35 reverse'ü sağa gelecek. Clefable. Clefairy'nin ablası. 35, 36 bu da basic. Bu da buraya. Evet, çok boşluğumuz var ama dolacak umarım ya arkadaşlar. Ne diyorsunuz? 37 Vulpix. 36, 37 Reverse Vulpix olduğu için sağa geliyor. 39 Jigglypuff. 37, 38, 39 bu da reverse. Sağ cebe geliyor. Evet, 44. Arada bayağı boşluk var bu arada. 39 dedik. 40, 41, 42, 43. Bu sayfa bayağı boş bu şekilde. Şimdi öbür sayfaya geçiyoruz. Tekrar sayalım. 39, 40, 41, 42, 43. 44 Non-Holo Gloom. Evet, 49 Venomoth. 44 dedik. 45, 46, 47, 48, 49 Basic Venomoth. 50 Diglett Reverse. Reverse sağ cebe. 51 Dugtrio. Diglett'in Evolution'ı biliyorsunuz. Bu da non-holo olduğu için yanına geliyor. 53 Meow'un abisi Persian. 51, 52, 53 Basic bu sayfaya. 53, şimdi 57 Primeape geliyor. Reverse. <clears throat> 53, 54, 55, 56, 57. Bu da reverse olduğu için sağ cebe geliyor. Evet, burada da bayağı eksimiz var. Map 57. Arcanine 59, 58, 59 Non-holo buraya. 67, 68'e geçtik. Evet, bayağı bir boşluğumuz var bu sayfada. Bunlara bakacağım hangi kartlar bu kadar eksik. Cidden ben de merak ettim. 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67 reverse Machoke. Machoke. Bunun da aynısı. Bu holo olduğu için Pardon, holo değil, non-holo bu da. Bu da bunun yanına geliyor. Evet, burada da eksiklerimiz bu şekilde. Evet, şimdi Machamp 68 numara. Evet, 71 Victreebel 68 dedik. Holosu. 69, 70, 71 Reverse. <clears throat> Victreebel yani 71, bunda non holosu var. Bu da buraya geliyor. Victreebel de tamamlanmış oldu. Evet, 72 Tentacool Reverse sağ cebe giriyor. 74 Geodude <clears throat> çok güzel bir Pokemon. 73, 74 Reverse, o da buraya. 75 Geodude'un abisi Graveler Reverse, o da buraya. 74, 75 Rapidash 78, 76, 77, 78, bu da non-holo sol cebe. 79 Slowpoke. Evet, morlara geçtik. O da burada reverse olduğu için sağ cebe ve Slowpoke'un da normal non-holo'su var. O da sola giriyor. Evet, bu sayfada bu şekilde arkadaşlar, eksikleri göreceğiz. 79. Evet, 80, 81 boş. 82 Magneton non-holo. 85 Dodrio'nun, evet, bir holosu bir reverse'ü var. Bunları da yan yana koyalım. 83, 84, 85. Holosunu sola koyalım. Reverse'ü sağ. Evet. Dewgong 87, 86, 87 non-holo. 89 Malk non-holo. Bu da altına denk geldi. 90. Evet, Shellder'dan iki tane var. Biri non-holo, biri reverse. 89, 90, onu da yana. Evet, bazılarında en azından iki tane denk gelmiş. Güzel. 90, 91'de Cloyster'dan. Evet, mavilerden şu en alt seriyi en azından en alt sıra bitmiş oluyor. Evet, sola Cloyster, sağda reverse arkadaşlar. Burada da eksiklerimiz bu şekilde. Evet, bir sonraki sayfadan devam arkadaşlar. Yalnız 91'den 99'a atlıyoruz. Büyük bir sıçrayış olacak bizim için. 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99. Vay arkadaş, koskoca sayfa boş kaldı. Bunları acil doldurmamız lazım millet. Ne diyorsunuz? 99, 100, 101, 102 reverse execute.
Bu da çok tatlı bir kart. 102. Evet, 102'den de 112'ye gidiyoruz. 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112 Rhydon. 113 Chansey'nin holosu var. Onu da holo sola koyalım. Chansey. 114 Tangela. Yani iki tane Tangela şimdi reverse'ümüz var. Yani şöyle yapalım anlaşılması için. Yani ikisini yan yana koymayacağım. Bunu ayıralım. Reverse olanı sağa koyacağız. Yani sola ya non-holo ya da normal holo koymalıyız. Sağda sadece reverse'ler olacak. Evet, 117 Seadra. 114, 115, 116, 117 Seadra sola gelecek. 117, 118, 119 Seaking non-holo. Şu Pokemon'ları da çok tatlı ya. Evet, Staryu geliyor. 120 numaralı formasıyla Staryu Reverse. Misty'nin Staryu'su severiz. Scyther 123, 121, 122, 123 Scyther Reverse. Sağ cebe. 125 Electabuzz. Bu da holo ama bu bana nereden çıktı acaba hatırlamıyorum. Tamam, bunu da holo kısmına koyalım. Sola koyalım. 124, 125. Çünkü onun çerçevesinde bir farklılık var. Magmar 126 non-holo. Magmar'ı da severiz. Tauros geliyor. Reverse Tauros 126, 127, 128 Tauros. Buradaki boşluklar da bu şekilde kaldı. 128 Tauros. 135 Jolteon. 129, 30, 31, 32, 33, 34, 35. Jolteon Holo. Sola koyalım holomuzu. 136 Flareon. Eevee'nin Evolution'larından, evrimlerinden devam ediyoruz. 106, 136 sola Flareon. Evet, Porygon. Porygon'dan da iki tane yine reverse denk gelmiş. Bunu da ayıracağım tekini. 137 Porygon'u da sağ cebe koyacağız. Evet, Aerodactyl. Bundan bir non-holo, bir tane reverse holo gördüğünüz gibi. 142 numara. 38, 39, 40, 41, 42. Non-holo sola gidiyor. Reverse holo hemen yanında. Evet. Ha, pardon, 140 ve 141'i atlamışız arkadaşlar. Sonra 142, Şurayı hemen düzeltelim. 140 Non-Holo Kabuto. Bunlar da fosil Pokemon'lar kısmına geçtik artık. Kabutops 141 Holo, bu da sola gelsin. Sonra sırada 144 pardon 146 Holo ve Reverse Holo Moltres. İyi, Moltres'ı da tamamlamış olacağız. 143, 44, 45, 46. Holo'su sola, Reverse'ü sağa. Moltres. Evet, sırada Dratini Reverse 147. Bu da bu tarafa. Dragonite 149 Holo sola gelsin. Ve 153 sadece bir tane antik Helix fosilimiz var. Henüz hiç trainer kartımız yok arkadaşlar. Bunu fark ettim. 149, 50, 51, 52, 53. Evet, başka trainer kartımız yok. Supporter kartımız yok. Sırada Illustration Rare'ler ve Special Illustration Rare'lere geçeceğiz arkadaşlar. Şöyle bir en baştan bu tarafa bir bakalım. Evet, ilk sayfamız. Sıra Illustration Rare'lerimiz, Special Illustration kartlarımız ve birkaç Holo enerji kartımızda. Evet, Illustration Rare'lere geçmeden arkadaşlar hatırlatayım. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Bildirim butonunu da açarsanız çok seviniriz. Bu videomuz part 1 olacak. Biliyorsunuz çok eksiğimiz var hala. Bunları tamamladıkça part 2, part 3 diye bu master seti tamamlayacağız. Haftaya kart şovum var. Bunu da videonun sonunda söyleyebilirim aslında. Evet, devam edelim. Bulbasaur. Şimdi arkadaşlar burada hatırlatmam gereken bir şey var. Şimdi bizim 153, yani 165'te 153 son kartımız. Şöyle yapacağız. 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65. Şimdi 65'te burada normal set bitecek. 165'in üstünden yani 165'ten sonra devam eden Bulbasaur 166'ya 165. Yani bu 165'i aştığı için bunlar secret kart, gizli kart olarak çıkıyor. O yüzden de değerliler. Yani illüstrasyonlar 165'ten sonra geliyor. Bunu da bilmeyenler için söylemiş olalım. Evet, 166 Bulbasaur'la başlıyoruz. Bunların yani tek bir illüstrasyon olduğu için bunları sırayla dizeceğiz. Bunların bir holosu falan tek bir kart olduğu için yan yana gidecek. Öyle bir tane boş bırakmayacağız. Evet, 166 Bulbasaur'la başlıyoruz. Hatta şöyle yapalım.
Şöyle koyalım. Tam bir sayfa olsun. Sonra ben bunları kaydırabilirim. Yani sayfada boşluk kalsın istemiyorum. Evet. Ivysaur 167. En azından bu Illustration Rare'lerimizin çoğu var. Bunlar şeyde de satılacak. Card Show'da satılacak mı? Daha yenileri mi elimize gelecek? Daha fazlası mı olacak göreceğiz. 168 Charmander. Evet, burada şimdi Ivysaur'ın yanına neden Venusaur gelmiyor, gelmedi diye soran olursa o Special Illustration Rare geçtiği için o iki yıldız, iki sarı yıldız. Bunlar bir sarı yıldız. Bunlar Illustration Rare. Unutmayın. İki sarı yıldız Special Illustration Rare olarak geçiyor. Onlar daha sonrasında gelecek. Evet, Charmander'ın yanına 169 numara tek sarı yıldız Charmeleon geliyor. Sırada 177 Squirtle, 171 abisi Wartortle. Ya çok güzel, bu Illustration Rare'lere bayılıyorum. Evet, Caterpie. Bunu da severiz. Böcek Pokemon'lardan. 172 Caterpie ve 173 tabii ki Pikachu'muz. Ha, şimdi fark ettim. Bizim basic kartlarda Pikachu'muz bile yokmuş. Bir Pikachu alırız artık. 173, evet, 174 Nidoking. Evet, 175 Aptal Psyduck. Psyduck'ı da çok severiz. 176 Poliwhirl ve 177 Machoke. Machoke çok güzel bir kart. Çok seviyorum. Evet, bu sayfa gördüğünüz gibi full illustration rare arkadaşlar. Çok güzel gözüküyor. Tangela 178, 179 Mr. Mime, 180 Omanyte, 181 Dragonair. Bu da çok sevdiğim kartlardan. Evet millet, Special Illustration Rare'lerimize geçiyoruz artık. Sırası geldi. Bunları ben şöyle yapacağım. Evet, arada boşluk olsun istemiyorum şu an. Ben bunların hepsinin bir sayfada nasıl göründüğünü merak ediyorum. Buradan dizmeye devam edeceğim. Normalde bunun numarası 198. Yani 181 burada. Bayağı bir atlamamız lazım. Orada bizim EX, Full Art EX kartlarımız eksik. Onlardan da bayağı eksikmiş. Onları da önümüzdeki partlarda tamamladığımızda ben bunları sonradan kaydıracağım. Evet. Venezuela'yı şöyle koyalım. Yani hepsini şöyle bir iki sayfada görmek istiyorum. Bakalım nasıl gözükecek. Evet. Binder'ın en değerli kartı arkadaşlar. Charizard EX.
Bunun şu an fiyatı 290 dolar civarlarında. Kanada doları. Evet, Binder'ın en değerlisi. Buna gözümüz gibi bakalım. Blastoise, bu da Binder'ın en değerli ikinci kartı. Bu da 97 dolar civarlarında şu an. Bu da 200 numara. Yani zaten bunlar da şu sırayla gidiyor. 198, 199, 200 Blastoise. 201'de bir boşluğumuz var. 202 Zapdos. Ben onu da koyacağım şimdilik buraya. Normalde burayı boş bırakacağız. Önümüzdeki videoda burayı tam olarak kaydıracağız. Evet, 203 Erika'nın Invitation'ı. 204 Giovanni'nin Karizması. Bu da 2 yıldız Special Illustration Rare. Ve Gold kartlar arkadaşlar, 205 Mew X Gold, çok güzel. 206 Gold kart Switch. Evet, bu sayfa bu şekilde arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Çok güzel gözükmüyor mu? Full Illustration Rare ve Special Illustration Rare. İki tane Gold kart. Bence harika duruyor. Bir like'ınızı alırım bu sayfaya arkadaşlar. Bakalım bunlar Card Show'da satılacak mı? Satılırsa da tekrar yerini dolduracağız. Evet. Arka sayfa. 207. Basic enerjimiz. Holo tabii ki. Evet, şimdi promo kartlar. 3 tane şu an promom var. Bunların rakamları farklı. 51, 52 ve 53 olarak promo geçiyor. Bunları da şöyle koyalım. Snorlax. Yani bunlar açılan kutulardan çıkıyor arkadaşlar. Promo bu demek. Yani Elite Trainer Box'lardan çıkıyor bunlar. Bir de bu Mew'lar. Geçen hafta Ahmet arkadaşıma da aldığım bir kutu vardı. 151'in UPS kutusu. UPC pardon. Oradan geliyor. Evet, bunlar da enerji kartlarımız. Bunların da sıralamasına bakalım. Bunlarda da şöyle SVE 02, 01, 03 gibi gidiyor. Bunları da burada bir Mew eksiğimiz var ama ben şuradan da sırasıyla şimdi dizmek istiyorum bunları. Bakalım nasıl duracak. 02, 3, 4, 05, 07 çok tatlı yani bu enerjilerin holoları bile güzel. 08, bir başka holo enerjimiz 0, 10, 9, 10 buraya, 12 bu tarafa, 13, 14, Ve 16. Evet, son karttı bu arkadaşlar. Binder'ın son kartıydı. Binder bu şekilde. Beni buraya kadar izlediyseniz çok sevinirim. Çok teşekkür ederim. Şöyle bir baştan bakmamı isterseniz bir en başa dönüp bakalım. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı lütfen esirgemeyin. Bu videonun part 2'si de gelecek. Bu Master Set'i tamamlayana kadar buradayız. Bir yere kaybolmayın diyormuşum.